Herkese merhaba. Galatasaray Trabzonspor maç sonu analiz videosuna hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugünkü videomuzda da müdürle beraberiz. Videomuzda gene Trabzonspor ve Galatasaray'ın ilk 11'leri var. İstatistikler var, maçın istatistikleri. Bugün maçın oyuncusu seçmedik. Maçta herhangi bir gol falan herhangi bir şey olmadığı için herhangi bir maçın oyuncusu videosu fotoğrafı koymadım. Maç puanlarına baktığınız zaman aslında en çok puanı Onan almış gibi gözükse de maç içinde videodan devamında konuşuruz ama ben çok fazla etki ettiğini düşünmediğim için maçın oyuncusu olarak kendisine yer vermedim. Şimdi müdür hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Maç hakkında bir genel giriş yap istersen her zaman olduğu gibi.
Tamam, başlayayım ben. Valla Gökçen aslında maç önü videosunda biz söylemiştik, konuşmuştuk. Zorlu geçmesini bekliyorduk bu maçın. Ama bu Galatasaray adına bu kadar zorlu olacağını ben çok açıkçası tahmin etmiyordum. Bir şekilde Galatasaray'ın çözeceğini düşünüyordum. Ama bugün Galatasaray maçı çözemedi. Tabii bunun sebeplerini konuşmak gerekir. Galatasaray aslında 11 konuşurken de Lemina'yı stopere çekebilir mi diye de konuşmuştuk maç önünde.
Evet, maç önünde konuştuk.
Bu şekilde kullandı. Bu şekilde kullandı Okan Hoca. Bence de çok iyi yaptı. Aslında Galatasaray adına maçın ne kadar kötü geçtiğinin en önemli sebeplerinden birisi, göstergelerinden birisi aslında Lemina'nın bence maçın en iyi oyuncusu olmasıydı Galatasaray adına. Onuachu'yu kesinlikle sahadan sildi.
Bence değil de.
Niye? Kimdi mesela?
Ben Galatasaray'da en çok Sané'yi beğendim bugün.
Sané tabii diyebilirsin ama bence o Trabzon'da beklenen bir oyuncu var mesela Onuachu diye. Onu kesinlikle sahadan sildi bence. O anlamda söylüyorum aslında. Ben çok beğendim Lemina'yı. Ama Galatasaray'ın bence oyun olarak şöyle bir hatası oldu. Biz kanatlarını zaten Trabzonspor'un yavaş olduğunu söylüyorduk. Trabzonsporların kanadında bence Sané ve Şalay tarafından oynamamız gereken oyunu biz inatla ilk yarı Barış tarafından oynamaya başladık. Barış da maç içerisinde vermiş olduğu yanlış kararlar da, örnek veriyorum bomboş pozisyonda pas atabilecekken gidip saçma sapan şut çekmesi. Top soldayken giderken içeri doğru pas atacakken yayın gerisinde en az 3 futbolcu olmasına rağmen gidip Osimhen'e top çevirmeye çalışması. Derken maç bitiminde yani oyundan çıkarken ıslıklandı ve olacaktı. Ben söylüyordum zaten. Bir önceki maçta ıslıklanmıştı. Azdı yani takımın taraftarın tamamında olmamıştı bu ıslıklanma. Ama bu maçta bütün stat ıslıkladı kesinlikle. Arkadaşlarım da vardı hep, yani onlarla da konuştum. Bütün stat ıslıkladı dediler ki böyle olacaktı maalesef. Tabii ben burada şey de yapmak istemiyorum. İlla bir futbolcuyu böyle alıp yerin dibine vuralım, öldürüp bitirip yapalım da istemiyorum ama belli şeyler yapıyorsanız bunu performans olarak vermek zorundasınız. Neyse Barış konusunu konuşuruz. Yani artık çok kötü bir performans sergiliyor. Patlayıcılık tamamen bitmiş. Yani Barış'ın zaten oyun aklının düşük olduğunu hepimiz biliyoruz. Paslarının düşük olduğunu biliyorum. Ben şutlarını da hiç beğenmiyorum bu arada. Hani kalçadan şut çekebilen bir oyuncu değil. Yani şut çekebilmek için bütün bacağını komple sallaması gerekiyor. Öyle bir şut çekiyor adam. Garip bir şey yöntemi var.
Kardeşim benim gibi kalçadan vuramıyor mu?
Yok yok, senin gibi asla çekemez kardeşim.
<laughs>
Yanından yaklaşamaz senin.
Onu söyleyeyim. Gökcan da bu arada bilmeyenler için iyi bir şutördür kardeşim. Genel olarak böyle söyleyeyim. Hani istiyorsan sen de bir giriş yap. Ben hani dediğim gibi Lemina'yı beğendim. Sanchez hiç aratmadı ama bugün kesinlikle şunu söyleyebilirim. Bence İlkay'ı çok aradık. 10 numara mevkiinde. Onun yani hem oyunu sakinleştirmesi hem bazen araya kilit pas atması bence çok aradık bugün. Bunu Yunus da yapamadı. Sara da yapamadı bugün. Onu söylemek gerekir deyip sana atayım topu.
Şimdi ben genel maç hakkında öncelikle iki takımı da tebrik etmek istiyorum. Herhangi bir gol olmamasına rağmen şu yüzden tebrik etmek istiyorum. Son zamanlarda bazı derbiler böyle keyifsiz geçebiliyor biliyorsun. Böyle çok pozisyonsuz, çok orta saha oyunu, çok böyle gerginlikler olan, çok keyifsiz maçlar oluyordu ama bugün ben keyifsiz bir maç olduğunu düşünmüyorum. Keyifli bir maçtı aslında iki takım adına da. Özellikle ilk yarı Trabzon daha etkiliydi. İkinci yarı biraz daha Galatasaray'ın üstünlük kurduğunu söyleyebiliriz. Zaten Galatasaray'ın çoğu pozisyonu ikinci yarıda buldu, girdiği. O yüzden tebrik etmek istedim ben iki takımı da. Onun haricinde şimdi zaten maç önü videosunda söylemiştik. Galatasaray'ın ben yenileceğini düşünmüyorum demiştim. Çok yüksek ihtimalle berabere biter diye düşünüyordum. Tahmin ettiğim gibi oldu. Ama ben gollü bir beraberlik bekliyordum açıkçası. Yani 0-0 bitecek bir maç olacağını düşünmemiştim.
Ben de aynen. Aynen.
Ben gollü bir beraberlik bekliyordum. Hiç gol olmaması o beni şaşırttı biraz. Trabzonspor çok iyi bir takım. Çok dişli. Fiziğini iyi kullanıyor. Fizikli de bir takım. İyi de savunma yaptılar bugün. Burada şimdi Lemina dedin, Onuachu'yu sağdan sildi dedin. Lemina ve çok iyi bir performans gösterdi ama ben Onuachu'nun etkisiz oluşunu biraz Okan Buruk'a bağlamak istiyorum. Çünkü mesela Onuachu Fenerbahçe maçında etkiliydi çünkü neden? Onuachu ile beraber kafa topuna çıkmaya çalışıyorlardı. Yani Onuachu'yla sen kafa topuna çıkarsan ve Onuachu topu alırsa bir kişi eleniyor senden.
Alır. Aynen. Biz bekledik biraz daha.
Şimdi Okan Buruk ne yaptı? Dedi ki bırakın vursun.
Aynen.
Alsın bırakın dedi, Onuachu alsın topu dedi. Mesela Onuachu'nun sadece bir tane böyle kafayla indirip pozisyona sokma gibi bir durum var. O da offside oldu zaten. Ya onun haricinde yüksek topları aldı ama yüksek topları almasının nedeni bizimkilerin bırakması zaten.
Aynen.
Hiçbir şekilde o yüksek topta ikili mücadele çıkmadılar Onuachu'yla. Çünkü alamayacaklarını biliyorlar. Çıkıp bizimkilerin işte Abdülkerim'in, Lemina'nın falan vurduğu toplar da var ama genelinde bakarsan Onuachu'nun hep Baktın uzun top geliyor. Lemina hemen Onuachu'nun böyle 2-3 adım gerisine geldi. Bıraktı topu Onuachu'nun almasını. Çünkü zaten
Ama bir de mücadelelerde de araya gireyim. İkili mücadelelerde omuz omuzalarda da bence Onuachu'ya hiç top vermedi. O da bence çok etkiliydi. Yani ben Lemina'nın bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum açıkçası.
Lemina güçlü topçu canım şey olarak.
Evet.
Mesela bir de yani Onuachu bence çok topla ilişkisi çok fazla iyi olan bir adam değil. Yani böyle topu çok iyi kullanabilen ya da hızlı dribbling yapabilen bir adam değil.
Evet.
Boyu ve fiziği şey var. Bitirici bir adam. Onu ceza sahası içinde vereceksin. Bitirmeye çalışacak. Mesela bir pozisyonda Eren yanlışlıkla Onuachu attı topu.
Evet.
Orada bir anda alıp mesela Osimhen olsa direkt kaleye gidebilir, anladın mı? Mesela Onuachu gidemedi mesela. Abdülkerim arkasından gelmesine rağmen yetişti. Hemen zaten Lemina kademeye girdi orada. Abdülkerim de geldi arkadan dokundu. O yüzden Okan Buruk demiş ki bırakın Onuachu alsın. Kafayla indiriyorsa kafayla indirsin. O topu da zaten kafayla indirmedi. Hep göğüs kontrol yaptı ya da göğüsle indirdi. Ondan sonra da çok fazla atağa kaldıramadı. Onuachu'nun işlevsizliğini ben buradan Okan Buruk'a bağlamak istiyorum. Çok doğru bir defansif taktik anlayışı yapmış. Maçı iyi okumuş yani. Onun haricinde Sané'yi beğendim bugün. Sané gerçekten ben çok iyi oynadığını düşünüyorum bugün Sané'nin. Galatasaray'ın bence en iyisiydi. Bütün ataklarda o var. Takımı atağa kaldırmada hep o var. Mustafa'yı follafoş etti. Yani sürekli çalımladı Mustafa'yı orada. Pina ne kadar iyiyse Mustafa'yı bir o kadar kötü yaptı. Pina mesela sağ bekte çok iyi oynadı. Zaten ilk yarıda 9 ikili mücadelenin 7'sini kazanmış. Yani ilk yarıda en çok ikili mücadele kazanan adamdı. Maç sonunda da büyük ihtimalle odur. Mustafa da bir o kadar defansif anlamda kötü oldu. Çünkü Sané çok iyi oynadı. Yani elinden geleni yaptı ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Gol de attı, offside oldu. Yani evet ona ama orada şöyle yumurtladı.
Yumurtladı gene ama. Sen diyordun ya yumurtlayacağı bir şey olur diye bir yumurtladı.
Osimhen'e çevireceğini düşürdü orada Sané'nin. Yani yok şimdi ters ayakta kaldı.
Ama onu da tutarsın be kardeşim ya. O da bir şey değil yani.
Ben dedim ki Sané'ye doğru geliyor top, dedim herhalde kafayla Osimhen'e indirecek. Osimhen boş kaleye atar. Benim kafamda o senaryo vardı top havadan gider gelirken. Onana da Osimhen'e çevireceğini düşünüp böyle buraya doğru adım atınca Sané kafayı vurdu. Şöyle ayaklarına dikkat et bir daha izlersen özeti. Ayakları böyle böyle kaldı adamın, anladın mı? Ters, ters ayakta kaldı. O yüzden yumurtladı zaten.
Çok güzel canlandırdın. Gözümde canlandı şu anda Onana'nın bacakları kardeşim. <chuckles>
<laughs> Güzeldi güzel. Ama orada yumurtladı gene. Şimdi son bir şey söyleyeceğim. Sonra ilk 11'leri açacağım, onun üzerinden konuşalım. Ya da ilk 11'leri açalım öyle konuşayım bir dakika, öyle söyleyeyim.
Aynen.
İlk 11'leri verdim. Sana topu atmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ya da önce bir sorayım sana. Bugün sence Galatasaray'ın en kötüsü kimdi?
Barış Alper derim ben.
Çok net Yunus. Çok net Yunus.
Yunus da kötü.
Yunus kötü değildi kanka. Yunus inanılmaz kötüydü. Sahada yok bugün Yunus.
Bir de Barış Alper'e taktım ya biraz kanka. Ondan etkisi olabilir.
Senin bir takıklığın var zaten. Yani bugün gene diğer maçlara göre biraz daha hırslıydı, istekli şeyler yapmaya beceremedi.
Benim onda etkisi olabilir.
O kendi beceriksizliği onun, onu yapacak bir şey yok. Yunus çok kötüydü bugün ya. Yani ben maçı izlerken Yunus'a sürekli içimden ya yapma, nasıl bıraktın falan sürekli böyle şeyler söyledim.
Yani sadece o kadar kaçırdığı şeyden ziyade o kaçırdığı golü atsa o yaptığı bütün saçma sapan pas hatalarını, veremediği pasları filan, örtmüş olacaktı ama o golü de atamadı yani. O güzel sağına çektin. Artık at be kardeşim onu ya. 7 metre bu kale ya.
Sekti orada da oturtamadı sağ ayağına. Sağ ayağı çok iyi değil ya. Yani bugün hiçbir topu verimli kullanamadı. Hiçbir verimli pası yok. Pozisyonu yok. Verimli bir pası yok. Bir çalımı yok. Bir şey yok. Yunus bugün maçta yok ya. Ben hiç beğenmedim Yunus'u. Kaan Ayhan alırken de inşallah dedim şey yapmaz. Saray'ı marayı çıkarıp Kaan'ı defansı çekmez dedim. Direkt Yunus'u aldı dedim, doğru karar, iyi yapmış. Oradan topu sana atayım. 11'ler hakkında sen biraz yorum yap bakalım.
Ya valla kötülerden konuşurken ben kötülerden birini daha söyleyeyim, Sara. Sara da bugün çok kötüydü. Ya Sara'da aslında şöyle bir şey var. Bugün istatistiklerde bakarız kaç korner kullandı Galatasaray. Bayağı bir korner kullandı. Birkaçı dışında hiç etkili olamadık ve Sara da ilk duran topta etkili olmadığı zaman gerçekten bazen çok vasıfsız oluyor.
Kullandı bayağı.
Çekilmez bir futbolcu haline gelebiliyor. Bugün çok kötüydü bence Sara da. Mesela İlkay'ı bugün o yüzden diyorum çok aradı. Hani Sara'nın aslında neden 10 numara olamayacağını gösteren birkaç pozisyon var. Osimhen atamadığı bir pas vardı. Böyle tekte dokunup bırakamadı edemedi. Yani hızlı düşünüp bazen işte o belinin kalınlığından dolayı hızlı dönemiyor. Bir 10 numara olması için de bunların olması gerekiyor. Sadece hani geriden bir iki kilit pas attığında 10 numara olunmuyor. Onu söylemek gerekir. Ben şunu söyleyeceğim Gökçen. Hı, buyur.
Şu an zaten Galatasaray'ın bir 10 numarası yok kanka yani. İlkay da bir 10 numara değil normalde.
Evet.
10 numarasız yani 10 numara ana rolü 10 numara olmayan bir 10 numaralarla oynuyoruz biz. Devam edebiliriz.
Ya dünya futbolunda da zaten çok artık 10 numara gibi bir mevki kalmadı gibi. Zaten hani artık daha orta sahalaştı 10 numara dediğimiz pozisyonlarda. Ben şunu söylemek istiyorum Gökçen. Bizim aslında bugün kötü oynamamızın sebeplerinden birisi bizim Torreira'yı geride ya baskılarda aslında yorumlarda bazı arkadaşlar şunu söyleyeceklerdir. Trabzonspor biz maç önü yayınında geriden çıkarken başarılı bir ekip olmadığını söylemiştik. Galatasaray'ın ileride iyi baskı yapması gerektiğini söylemiştik. Ama bugün Trabzonspor iyi çıktı.
Bugün iyilerdi ama.
İyi mi çıktı?
Çok iyi çıktı.
Aslında soru burada şu. Trabzonspor iyi mi çıktı? Galatasaray iyi baskı yapamadı mı? Bence Galatasaray iyi baskı yapamadı.
Bence ben de tam tersi düşünüyorum.
Kesinlikle katılmıyorum.
Bugün farklı düşünüyoruz gene. Ya ben Galatasaray'ın iyi baskı yapamadığını düşünüyorum.
Her zaman olduğu gibi biz ne zaman aynı düşündük.
Onun da sebebi şu: Torreira'yı bence geride konumlandırmış olmamız bizim, Lemina'nın olmayışından kaynaklı. İleride o baskıyı bence doğru yönlendiremedik. Ondan kaynaklı olarak da Trabzon tabii Trabzonspor ekstra bir konsantrasyonu vardı bugün. Onu söylemek gerekir. Diğer lig maçlarında olduğu gibi değildi. Biz hani geriden çıkarken biz aslında oradan bir pozisyon bulabileceğimizi düşünüyorduk ama tabii Galatasaray'la oynadığınız zaman ya da daha büyük takımlarla oynadığınız zaman konsantrasyonunuz farklı olur. Trabzonspor'da da bugün o vardı. Ama ben Lemina'nın stoperde olmasından kaynaklı ya aslında Galatasaray bu maçta bence şunun net kararını vermiş oldu. Büyük maçlarda kesinlikle orta saha Lemina, Torreira olması gerekiyor. Önlerinde artık Yunus olur, İlkay olur, kim olursa. Ama o ikilinin Torreira'nın öne atılması gerekiyor.
Her zaman söylediğim gibi.
Çünkü Sara o boşluğu hem ya Torreira hep geri gitmek zorunda kalıyor. Lemina olduğu zaman Torreira'yı önde baskıda çok iyi kullanıyorsunuz. Önde baskıda bu sene Torreira'nın kazandığı toplarla bir iki gol de attık yani. Çok beleşten goller de attık. Hatta en yakın Beşiktaş maçı vardır yani Torreira'nın önde baskısıyla kazandığı İlkay'a gol attı. Onu söyleyeyim. Bir de Galatasaray'da benim aslında biz bunu konuşuyoruz da lig maçlarında. Galatasaray'ın set oyunlarında bence bir problem var Gökçen. Yani biz set oyunlarında iyi bir takım, iyi pozisyonlara giren, bol pozisyona giren bir takım değiliz. Ben bugün de gene tıkandığımızı düşünüyorum açıkçası. Biraz fizikli, biraz güçlü, biraz koşan bir takımla karşı oynadığınız zaman ki Avrupa'da biz bu tarz takımlarla oynayacağız. Hani kendimizi geliştirmek istiyorsak hani minimum Trabzonspor seviyesindeki takımlarla oynayacağız. Buna göre bir planlama yapmak gerekir. Bence set oyunumuz gelişmiyor. Tamam diyoruz ileride bir Osimhen'imiz var. Atarız, oynar bir şekilde. Ona güvenerek bir oyun tarzımız var. Ama bu set oyununu geliştiremiyoruz. Bu biraz da bazen bazı maçların böyle kilitlenip kalmasına sebebiyet veriyor. Bunu demişken mesela Icardi'yi de konuşmak gerekir. Yani Icardi artık sözleşme alamadım diye oynamıyormuş ve maça gittiğim için ben bunu da gördüm. Isınmaya çıkmıyor. İlk 11 olmadığı maçların.
Alamayacak da. Sözleşme alamayacak.
Alamaz. Bence almaması gerekiyor.
Zaten hala vermediler. Yani herhangi bir sözleşme teklifi yok.
Yani ama öyle olacak. Gökçen sen hiç oynamadın. Bak bir de artık sosyal medya diye bir olay var. Ben şimdi Icardi'yi sosyal medyadan takip ediyorum. Bakıyorum. Şimdi diyorum takım evet izin verildi. Ne yapacak bakayım Icardi? Abi o gün uçağıyla direkt Milano'ya gidiyor. O gün uçağıyla bakıyorum Roma'ya gidiyor. Abi sen bir kal, bir antrenman yap. Taraftarın da en azından bir şekilde gönlüne gir. Bak emin ol taraftarın gözünden de düşüyorsun böyle. Tamam ben Icardi'yi valla bak ben sana daha önce de anlatmıştım. Bunu önceden de konuştuk. Ben bugüne kadar hiçbir futbolcuya gönülden bağlanmış bir adam değilimdir yani. Ben futbolcuya net çalışan gözüyle bakan biriyim.
Benim kulübümü, benim armamı temsil eden değerli insanlar olarak bakarım. Icardi'ye de öyle bak. Icardi'ye belki bir tık daha fazla sevgim olabilir. Çünkü yeni bir neslin Galatasaraylı olmasına sebebiyet vermiştir. Şampiyonluklarda çok ciddi etkisi olmuştur. Ya sadece Kadıköy'de attığı golden sonra formasını göstermesi bile bir sebeptir yani aslında, bizim sevmemizde.
Icardi devri kapandı ya.
Ama onu artık sanırım Galatasaray tatlı bir şekilde bitirecek gibi gözüküyor. Icardi bu kafayla devam ederse. Çok konuştum, biraz sana atayım topu. Sen devam et.
Yok, sıkıntı yok, konuş.
Hı. Yani belli yani konuşacağım şeyler vardı. Hani dolmuşluğum da vardı aslında. Icardi'ye üzülüyorum ama. Barış Alper'e üzülmüyorum.
Ben Icardi'nin devrinin bittiğini düşünüyorum. Bir de Icardi'ye uygun bir oyun da oynamıyor artık Galatasaray. Icardi ileride kalsın, onu besleyelim. Bu arada set oyunu konusundan ben biraz konuşmak istiyorum. Avrupa'da en minimum Trabzon seviyesinde takımlarla oynayacağız diyorsun. Şimdi orada şöyle bir şey var. Minimum dediğin zaten Trabzon'dan daha iyi takımlarla oynayacaksın Avrupa'da, bu birincisi. İkincisi de senin Avrupa'da oynayacağın, yani ilk 24'e kalıp üst tura çıksan bile ve kalan 4 Şampiyonlar Ligi maçına baktığımız zaman 4 kaç 3 maç oynadık ya, 5 pardon, özür dilerim. 5 Şampiyonlar Ligi maçına baktığın zaman da senin karşıdaki takımı kapatıp set oyunu oynayabileceğin bir rakip yok. Zaten Avrupa'da sen ben kapatayım set oyunu oynayayım, yıkayım oyunu oraya diyebileceğin rakiplerin yok yani.
Evet.
Sen öyle bir takım değilsin. Sen Real Madrid değilsin yani. Sen Real Madrid karşındaki Galatasaray değil. Tam tersi oluyor. Seni kapatıyorlar genelde ya da orta saha mücadelesi halinde geçiyor maçlar. O yüzden Avrupa'da set oyununu geliştirmesine gerek yok. Ya şöyle olur, 10 kişi kalır, ondan sonra kapatırsın. Tabii o zaman lazım olur. Orada da işte İlkay'ın çözücülüğüne bakıyorsun biraz. Ya da Sané'nin çözücülüğüne. Sen bir tek Türkiye Ligi'nde böyle kapatarak oynayabiliyorsun. Ki bugün de zaten böyle inanılmaz bir kapatarak oynamadın. İkinci yarı tamam biraz daha baskılı oynadı. Ama baskı kurduğunda senin orta kestin mesela, seken top alman lazım ki atağa devam ettir. Bugün hiç öyle bir şey olmadı ki. Orta yapıyorsun. Seken topu Trabzon'u alıyor. Atağa çıkıyor, geri koşuyorsun. İyice yoruluyorsun. Tam bir set oyunu da değildi. Bugün tam bir orta saha mücadelesi halinde geçti. İkinci yarı dediğim gibi ilk yarı daha ortada olmasına rağmen maç ikinci yarı biraz daha Galatasaray'a daha dönüktü. Ama şey olmadı yani. Hani bu maçı %100 Galatasaray kazanır ben hiçbir zaman demedim bu maçı izlerken. Normalde söylüyordum mesela Galatasaray atarız bir tane. Bu maçı kazanırız maç izlerken anlıyorsun onu.
Evet, bu maç zaten hissettirmedi onu.
Ha, bugün ben dedim ki yemezsek berabere biter.
Hani belki bir tane olur. Maç izlerken en fazla dedim ki 1-0 biter bu maç. İki takım da en fazla bir tane atabilir. Atarsa 1-0 biter. Kim atarsa atsın dedim. Kimse atamadı. 0-0 bitti. Şimdi ilk 11'lerden şöyle konuşurken ben bu Olayı çok iyi topçu kardeşim.
Ben de evet.
Olayı çok iyi topçu.
Konuşmuştuk ama. Ve yaşı da çok genç biliyor musun? 19 yaşında olabilir ya 18 ya 19 yaşında.
Bugün Trabzon'un orta sahasını toplayan Olay'dır. %100. Çok iyi oynadığını düşünüyorum bugün. Trabzon adına da Trabzon'un da en iyisi olabilir. Çünkü topla dribling de yapabiliyor. Hani alıp dönebiliyor, takımı hata çıkarabiliyor. İşte geriden oyun kurulumunda gelen topları doğru kullandı. Boş toplar kaybetmedi. Mesela Torreira'nın birkaç kere öyle olayı topu alınca hemen basıp böyle ben topu dokunayım, Torreira golü attırayım düşüncesi vardı. Yapamadı, vermedi topu. Olayı çok iyi oynadı. Trabzon adına da orta sahada en iyisiydi. Bu arada <laughs> maç önü videomuza bir yorum gelmişti. Yani ben videoda Trabzon'un hızlı kanadı yok demiştim. Ve bu söylemimin de hala arkasındayım. Yani ilk 11'e bakıyoruz. Muçi ve Zubkov var.
İspatlanmış oldu bence aynen.
Yani ben Trabzon'un hızlı oyuncusu yok demedim. Yani yanlış anlaşılmış orada. Trabzon'un hızlı kanat oyuncusu yok dedim ve hala söylediğimin de arkasındayım. Trabzon'un hızlı kanat oyuncusu var mıydı bugün?
Olsa bence farklı olurdu zaten.
Mesela kaç kere Galatasaray'ın tamamlayamadığı atakta Muçi aldı topu, gidebildi mi? Gidemez. Öyle bir adam değil yani. Muçi Beşiktaş'tan da tanıyoruz. Öyle alayım, inanılmaz dribbling yapayım, patlama gerçekleştireyim. Sané ya da Barış Alper'in yapabildiği gibi patlamacı özelliği olan bir adam değil Muçi yani. Zubkov o da öyle bir adam değil. Ha bugün Zubkov da kötü oynamadı. Birkaç orta yaptı. Bir iki tane güzel şutu da var. Hatta biri de direkten döndü. Kornerlerde de biraz etkili olmaya çalıştı.
Uğurcan'ın çıkardığı çok iyi bir kafa vuruşu var.
Evet, yani zaten pozisyonlara Zubkov girdi bugün Trabzon'da.
Hı.
Ama hala dediğimin arkasındayım. O da hızlı bir driblingçi kanat oyuncusu değil. Onu da buradan söylemek istiyorum. Videoda biraz eleştiri gelmiş maç önü videosunda. Hala dediğimin arkasındayım yani. Devam ediyorsa
Ama Trabzon iyi bir takım ya. Trabzon iyi bir takım kesinlikle. Yani lig yarışında kesinlikle olur ve takibe devam eder.
Trabzon ben
Sağlam bir takım kurmuşlar ve fizikli, koşan, olması gereken yerde yetenekliler de yani dediğin gibi olay olsun.
ve genç bir takım yani.
İyi de fena olmayan bir kalecileri var. Maç kurtarabilecek kalecileri var. İyi bir forvetleri var. Bence yani Trabzon dediğim gibi yarışın içerisinde olur bu sene.
Trabzon iyi takım. Ben zaten Trabzon'u kötü takım demiyorum. Ben sadece Trabzonspor'un daha iyi kanatlar alması gerektiğini düşünüyorum.
Muçi ve Zubkov'la bence şampiyonluk yarışında devam edemezsin. Bence olmaz ya ben ve bu benim şahsi fikrim.
Ya devre arasında zaten bir takviyede bulunurlar ya. O orası öyle kalmaz.
Kimi katılır, kimi katılmaz bir şey diyemem ya, bu benim şahsi fikrim yani. Ben Muçi ve Zubkov'la bir senenin böyle şampiyonluk yarışında devam edebileceğini düşünmüyorum. Zubkov bu arada Muçi'den daha yetenekli bir topçu.
Bence de.
Zubkov daha iyi yani Muçi'den.
Hı hı.
Muçi zaten sol kanat olamaz. Mesela Felipe Augusto bugün hiç yok. Yani hiçbir şey yaptığını görmedim bugün.
Hiçbir şey yapmadı bugün aynen.
Hiçbir şey yapmadı. Batagov iyiydi.
Yoksa Galatasaray adına ben Anladım.
Savic sakatlandı. Pina.
Galatasaray adına istiyorsan ben sözü devralayım.
Hı.
Yani Galatasaray adına aslında olumsuz olanlardan birisi de şu: Galatasaray bu sene 2 derbi oynadı, ikisini de kazanamadı.
Al bakalım.
İkisini de evinde oynadı, ikisini de kazanamadı. Tabii Beşiktaş maçında 10 kişi kaldı.
Birinde Beşiktaş maçında 10 kişi kaldın.
Onun etkisi var.
35. Dakikada kaldın yani.
Ama sonuçta tabii yani talihsizlik oldu ama Trabzon'u yenmen gerekirdi. Şampiyonluk yarışı da çünkü derbilerin çok büyük önemi vardır şampiyonluk yarışında. İkinci devrede yani ikinci yarısında ligin deplasmana gidecek Galatasaray bu maçlarda. O adına Galatasaray adına aslında biraz moral bozucu olduğunu söylemek gerekir. İnşallah önümüzdeki maçlarda bir bunun şeyini aramayız. Ya da yarınki Fenerbahçe maçı tabii belirleyici olacak, Fenerbahçe-Beşiktaş maçı. Orada Fenerbahçe kazanırsa Fenerbahçe tekrardan bir ivme yakalamış olacak.
Umutlanacak. 4 puana
Umutlanacak tekrardan 4 puana düşecek. Ya zaten şunu da anlamıyorum ben ya.
4 puana düşüyor.
Ben hani medyada şöyle bir algı var. 6 puan lig bitmiş, her şey olmuş bitmiş. Abi 6 puan dediğin 2 maç ya. Neyin tantanası ve 2 maç bir daha Fener'le birlikte oynamadı Galatasaray.
Yani şimdi ligin
2 maçta Fenerbahçe yenerse Fenerbahçe önde tamamlayacak.
biz maç ön videosunda da ligin kırılma haftası demiştik. Yani kırılma haftası mı?
Hı.
Yani aslında kırılma haftası değil, kırılma haftası mı diye bir sorumuz vardı.
Hı hı.
Kırılma haftası olmadığını gördük yani.
Hı.
Kırılamadı. Galatasaray kazansaydı kırılma ihtimali vardı. Şu an kırılamadı. Aynı şekilde devam eder.
Ve yarınki maçı da şöyle etkilerdi. Fenerbahçe'yi moral olarak etkilerdi bence. Ha bak ne yaptılar? Gene bir şekilde Avrupa maçına çıkacaklar. Çok önemli ama bak bir şekilde Trabzon'da yendiler mesajını verecektin. Oranın da moralini bozacaktın. Şimdi Fenerbahçe'yi de sen iştahlandırdın.
Ben yarınki maçın da beraber biteceğini düşünüyorum bu arada.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada.
Ben de Beşiktaş Fener maçının berabere biteceğini düşünüyorum. Çünkü Sergen Yalçın'ın ekstra bir motivasyona çıkacağını düşünüyorum. Öbür türlü çünkü yarın da kaybederse sallantıya girer Sergen Yalçın dönemi bence.
Kesin girer canım. Yarın bir içeride yenilirsen kesinlikle girer.
Yarın Fenerbahçe, evet, yarın Fenerbahçe kaybederse Sergen Yalçın Beşiktaş'tan zaten bu sene şampiyonluk yarışında olamayacağını düşünüyorum. Her zaman da söylüyorum bunu. Ama yarın kaybederse Sergen Yalçın dönemi de sallantıya girer. Yani Sergen Yalçın kendisi için kazanmak zorunda. Beşiktaş için değil yani. Benim fikrim bu. Ben de berabere biteceğini düşünüyorum. Hemen şöyle çok ufak son bir istatistikleri vereyim. 2 dakika. Ondan sonra da bitirelim videoyu.
Zaten maçın genel olarak bir istatistiklerin üzerinden de konuşmuş olduk.
Her şeyi konuştuk zaten. Ekrana gelsin hani burada konuşurken de ekranda gözüksün istedim.
Her şey konuşuldu zaten. Hı hı.
Çünkü 11'ler çok gözüktü ama onun üzerinden bayağı bir konuştuk.
Dediğin gibi zaten iki takım da bence birbirinin üstünlüğü kuramadı. Bu da o XG'lerde, toplu oynamalarda ortaya çıkıyor. Galatasaray adına aslında kötü bir maçtı. Daha iyisi olabilirdi. Bu maçı kazanıp, ne derler ona, işte belli şeyleri çok rölantiye alabilirdin. Şimdi rakibini de iştahlandırdın. Zaten istatistiklerde görüyorsun şutlar filan da var Galatasaray adına. Okan Hoca sanırım şey demiş, uzaktan nereden bulursanız çekin Onana'yı avlarsınız diye ona bir şekilde yumurtlar demiş.
Onana yumurtlar. <laughs>
Çok etkisiz şutlardı yani etkili şutlar da yoktu. Pozisyon da yoktu duran toplar dışında. Deyip Galatasaray adına kötü bir geceydi diyebiliriz.
Şunu söylemek istiyorum. Sadece hiçbir şey konuşmayıp şu ekranı verseydim, istatistikleri verseydim bu maç 0-0 bitti demezdin. Hiç maçı izlemeyen birine olsa, hiç maçı bilmeyen, skoru bilmeyen biri olsa istatistikleri versem 0-0 biten bir maçın istatistikleri değil bunlar. Sanki böyle Maviler Galatasaray bu arada. Sanki çok Galatasaray çok üstünlüğü olmuş gibi böyle çok fazla şut çekmiş, sürekli karşısındaki takımı boğmuş, pozisyona girmiş gibi. Bir tek XG'den anlayabilirsin burada. XG çok düşük. Pozisyon yok çünkü doğru düzgün. Ama onun haricinde toplu oynaması baktığın zaman 58'e 42, şutlar 23 şutu var. İşte ne bileyim korner, işte kırmızı kart gözüküyor mesela, anladın mı? Ama istatistikler yanıltıcı olabilir. Çünkü istatistikler üzerinden okunması gereken bir maç değildi.
Ama şunu da söylemek gerekiyor. Galatasaray adına Galatasaray biraz dikkatli olsa, ofsaytlar yani çok santimlik ofsaytlardı. Biraz dikkatli olsa 2-0'lık bir skorla da maçtan ayrılabilirdi. 2 gollü boş yere ofsayta gitti yani.
Direkten dönen de var Osimhen'in kornerden.
Evet. Bomboş.
Mesela orada gir. O da olabilirdi. Yani olmayacağı varmış diyelim. Yapacak bir şey yok. Tekrardan şöyle.
Sağlık olsun kardeşim. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Aynen öyle. Videoyu kapatıyorum. Son söyleyeceğim bir şey var mıdır?
Yok, yapacak bir şey yok yani. Sağlık olsun diyeceğiz. Yolumuza bakacağız. Ajax maçı var. O maçı bekleyeceğiz heyecanla. O maçın da maç önünü hazırlayacağız, çekeceğiz. Umarım Galatasaray adına güzel bir serüven olur Şampiyonlar Ligi. Deyip sana atayım topu.
Ben direkt kapatıyorum. Yani maç hakkında zaten söyleyebileceğim her şeyi söyledim. Aklımda olan her şeyi de söyledim. Atladığım bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Cihan Aydın'ın da fena bir maç yönettiğini düşünmüyorum. İlk maçın 5-6 dakikası sıkıntı yaratacakmış gibi geldi bana. Birkaç pozisyonda ama öyle olmadı. Düzgün bir maç yönetti. Doğru bir maç yönetti. İki tarafa da herhangi bir şey yapmadan. Onu da tebrik ediyorum. Bu böyle bir hakem konuşulan, hakemlerin işte bahis olaylarıyla adının geçtiği bir dönemde bu maçı böyle düzgün yönetmek zor bir iş. Kendisini de tebrik ederim diyorum. Ve videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.